Merhaba çocuklar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün dördüncü sınıflar için bu kitabımızdan elli dokuzuncu sayfamızdaki testimizi çözeceğiz. Hemen birinci sorumuzdan başlayalım. Sorular güzel, zorlayıcı sorular. O yüzden dikkatle dinleyelim. Aşağıda verilen yılların hangisi artık yıldır? Arkadaşlar artık yıl deyince ne anlamamız gerekiyordu? Şimdi biliyorsunuz bir yıl üç yüz altmış beş gün altı saat. Peki bu altı saatler nereye gidiyor? Tamam, üç yüz altmış beş günleri anladık. Bir yıl dolduruyoruz. altı saatler ne oluyor biliyor musunuz? Her dört yılda bir bunları toplamışlar arkadaşlar. altı saat, altı saat, altı saat, dört yıl olunca toplamda bu altı saatler yirmi dört saat oluyor birleştirdiğiniz zaman. Peki yirmi dört saat bir gün yapıyor biliyorsunuz. Bu bir günü ne yapacağız arkadaşlar? Atacak halimiz yok. Onda demişler ki bizim on iki ayımız var. Bu on iki aydan bir tanesi en azı. Ne o? Şubat ayı. Şubat ayı yirmi sekiz gün oluyor biliyorsunuz. Ama her dört yılda bir yirmi dokuz gün oluyor. İşte o bir gün fazlalık vardı ya, o altı saatlerden oluşan. Onu Şubat ayına vermişler ve demişler ki her dört yılda bir Şubat ayına biz bunu verelim. O yüzden biz bu yılları artık yıl diyoruz arkadaşlar. Yani Şubat ayının yirmi dokuz gün olduğu yıllara artık yıl diyoruz. Nasıl bulacağız? Buradaki yıllarımızın son iki rakamına bakıyoruz. Oradaki sayımız dörde tam bölünüyorsa o zaman biz bunu artık yıl diyorduk. dörde tam bölünebilme kurallarımız var. Onu da altıncı sınıfta öğreneceksiniz ama burada işinize yarayacak bu bilgi, bunu da söyleyeyim size. Eğer sayının son iki rakamı sıfırsa ya da dördün katıysa o zaman dörde tam bölünebiliyor bu sayılar. Mesela bakalım şimdi yirmi beş dörde bölünür mü? Bölünmez. yirmi altı bölünüyor mu? Bölünmez. yirmi iki bölünür mü? Bölünmez. Ama yirmi dört bölünür. Çünkü dörde aritmetik saydığınızda yirmi dört sayısını söylüyorsunuz ve dördün katı olan bir sayı çünkü. Cevabımız C şıkkı olacaktı. İkinci sorumuz altı Mayıs tarihi salı gününe denk geliyor ise otuz bir Mayıs tarihi hangi güne denk gelir? Böyle sorularda arkadaşlar şunu düşünmenizi istiyorum. Bakın bugün altı Mayıs salı. Ta bizi bir başka bir güne götürüyor. İşte otuz bir Mayıs'ı söyle, on sekiz Mayıs'ı söyle, işte yok yirmi Mayıs'ı söyle gibi bir soru sorulmuşsa size. Siz böyle tek tek gitmeyeceksiniz. Sırayla burayı doldurmayacaksınız. Ertesi gün şu, bunun, ondan sonra parmaklarınıza saymayacaksınız. Bunun kolay bir yöntemi var. Hafta hafta ilerleyeceksiniz. Çünkü bugün salıysa arkadaşlar bir hafta sonra tekrar salıya denk gelirsiniz. Yani yedi yedi arttıracaksınız. Birer birer arttırmak yerine daha kolay ulaşmak için yedi ekleyeceksiniz hep üzerine. E bir hafta daha sonra eklerseniz yine aynı güne denk gelmiş olursunuz. Salı gününe. Şimdi şuraya bir yazalım. altı Mayıs'ı. Salıymış günlerden. Bakın araya bir yedi, yedi gün daha koyarsam ne olur? altıya yedi eklersem on üç olur. on üç Mayıs'ta arkadaşlar salı gününe denk gelir.
E bir de bir tane daha yedi eklersem ne olur arkadaşlar? on üçe yedi ekleyin. yirmi olacak. Bakın yirmi Mayıs'ta salı gününe denk gelir. Çünkü ben bir hafta bir hafta ekliyorum dedim ya size. Her hafta salı gününe denk gelecek. Aradan bir hafta daha geçerse. Şimdi eğer ben bir yedi daha eklersem ne olacak? yirmi yedi Mayıs olacak. Değil mi? Artık burada duruyorum. Çünkü otuz bir Mayıs'a çok yaklaştım. Şimdi sırayla tek tek gitmek zorundayım. Bakın o yirmi yedi Mayıs salı günündeyiz. Şimdi bir gün ilerlersem ne olur günlerden? Çarşamba olacak ayın yirmi sekizi. Bir gün daha ilerlersem perşembe olacak yirmi dokuzu. Bir gün daha gidersem cuma olacak otuz oldu. Ve son olarak cumartesine denk geldik, ayın otuz biri oldu. Bakın gördünüz mü? Ayın otuz biri cumartesi gününe denk geliyormuş. O yüzden cevabımız A şıkkı olacaktı. Yani bu tarz sorularda hafta hafta ilerleyip yakınlaştığımızda teker teker ilerleteceğiz soruyu. Umarım anlaşılmıştır. Üçüncü soruya bakalım. on iki ay taksitle aldığımız buzdolabının ilk taksitini on beş Kasım iki bin on dokuzda ödedik. Son taksitini ne zaman öderiz demiş. Şimdi arkadaşlar ilk taksiti vermiş on beş Kasım'da. Böyle tarihlerde şu Kasım'ı sayıya dönüştürelim hemen. Kasım kaçıncı aydı? on birinci aydı. iki bin on dokuz. Ne yapacağım? on iki ay taksit olduğu için arkadaşlar on iki ay ileri götüreceğim bunu. İleri götürmek toplama işlemi yapmak biliyorsunuz. Fakat bakın on beş Kasım'da ilkini ödedikleri için demek ki on iki ay taksitin sadece on bir ayı kaldı. Birincisini vermişler. O yüzden biz buna on iki değil on bir ay ekleyeceğiz. Ayın olduğu yerin altına yazdım sadece burayı. Bakın burası gün, burası ay, burası yıldı. Birazdan sileceğim bunları seçeneklere bakarken. O yüzden ayı ayın altına koymak zorundayız. on beş, on bir, on bir daha yirmi iki, iki bin on dokuz. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. yirmi iki ay diye bir şey yok. Biliyorsunuz bizim aylarımızın toplamı on iki ay zaten. Böyle durumlarda on ikiyi aştığı zaman bunun içinden on ikiyi çıkarıyoruz. Çıkardığımızda on kalıyor. Ne yapıyoruz peki biz bu on ikiyi? Yan tarafa yıla veriyoruz. Çünkü on iki ayı tamamladığımızda bir yıl geçmiş oluyor. Yani burası iki bin on dokuzdu. iki bin yirmiye geçmiş oluyoruz. Cevabımıza bakıyoruz. Bakın on, onuncu ay ne? Ekim. Ekim'in on beşi iki bin yirmide son taksitini ödemiş olacak. Cevabımız B şıkkı olacakmış. Şurayı siliyorum şimdilik. Diğer yazıyı görmek için. Bir diğer sorumuza bakalım. iki bin yirmi iki yılında Cumhuriyet'in ilan edilişinin kaçıncı yılını kutladık demiş. Cumhuriyetimiz ne zaman ilan edilmişti arkadaşlar? bin dokuz yüz yirmi üç yılında ilan edilmişti. Ne yapacağım? iki bin yirmi ikiden bin dokuz yüz yirmi üçü çıkaracağım. Kaçıncı yılını kutladığımızı çıkarma işlemi yaparak bulacağız tabii ki. Aradaki zamanı bulacağız çünkü. Bu çıkarırsak burayı. Burası on ikiden üç çıktı. dokuz, dokuz, sıfır, sıfır. doksan dokuzuncu yılını kutlamış oluyormuşuz arkadaşlar. Sorumuzdan devam edelim. Bir havaalanında her on beş dakikada bir uçak kalkmaktadır. Havaalanından on sekiz uçak kalktığında ne kadar zaman geçmiş olur diyor. Şimdi bakın şöyle düşünelim. Bu tarz sorularda bir e, ince ayrıntı var. Orayı eğer kaçırırsanız yanlış yaparsınız. Şimdi genelde öğrenciler şöyle düşünüyorlar. on sekiz tane uçak var ve on beş dakikada bir kalkıyor. O yüzden on sekiz ile on beşi çarpacaklarını düşünüyorlar. Fakat şunu düşünmeniz gerekiyor çocuklar. Bakın ilk uçak kalktı. Araya bir on beş dakika girdi. Yani şöyle on beş dakikalık bir ara var diyelim. Bir tane daha kalktı, on beş dakika geldi. Bir tane daha kalktı, on beş dakika geldi. Yani siz on sekiz ile on beşi çarparsanız fazladan bir, e, on beş dakika eklemiş oluyorsunuz. Son uçak gittiğinde arkadaşlar aradan bir on beş dakika daha geçmeyecek. O yüzden son uçak olduğunda o on beş dakikayı eklememeniz lazım. Yani siz on sekiz ile değil on yedi ile on beşi çarpmanız gerekiyor. Çünkü on yedi kere on beş dakika olacak. Bakın on sekiz uçak var diye on sekiz kere on beş dakikalık, e, mola yapmıyoruz biz. Bakın ilk uçak kalkıyor. Ondan sonra bir mola, sonra hani bu araları hesaplarken bir tane eksik yapıyorduk ya biz. Oradaki sorulardan hatırlayın. Dolayısıyla biz son uçak kalktığımızda on beş dakika beklemeyeceğiz. Bir tane daha on beş dakika eklemiyoruz. on yedi ile on beşi çarpacağız on sekiz yerine. Şimdi burayı çizerdim ama o kadar çok, e, uzun sürer ki on sekiz uçak ve molaları çizerdim. Ama buraya gerçekten sığdıramayacağım şu an. Umarım mantığını anlamışsınızdır. on yedi ile on beşi çarpacağız. yedi kere beş otuz beş, elde var üç. yedi, beş kere bir beş, üç daha sekiz, bir kere yedi yedi, bir kere bir bir. Toplarsam iki yüz elli beş dakika yapacak. Fakat güzel yazalım. Bizden ne istiyor? Ee, bakalım. Bakın seçeneklerden anlıyoruz. Saat ve dakika olarak istiyor. Yani bunu parçalamamı istiyor. Saat ve dakika olacak şekilde iki tane, e, bir şey istiyorsa bizden parçaladığımızı düşünüyoruz arkadaşlar. Nasıl yapacağız bunu? altmışa bölerek iki yüz elli beşi altmışa böleceğiz. yirmi beşin içinde altı kaç kez var gibi düşünün. dört kere var. iki yüz kırk oldu. Gördüğünüz gibi dört saat on beş dakika sürüyormuş. Cevabımız D şıkkı olacaktı.
Bir diğer sorumuza bakalım şimdi. Altıncı sorumuzda bir terminalde on beş dakikada bir otobüs hareket etmektedir. İlk otobüs saat on on beşte hareket ettiğine göre saat on iki otuzda kaçıncı otobüs hareket eder diye soruyor. Şimdi bakın bu soruda ne yapmamız gerekiyor? Diyor ki ilk otobüs on on beşte hareket ettiğine göre on iki otuzda kaçıncı otobüs hareket eder? Şimdi on on beşten on iki otuza kadar nasıl, ne kadar bir süre geçer? Aradan geçen süreyi nasıl bulacağız arkadaşlar? Aradaki farkı bularak yapacağız tabii ki de bunu. Öncelikle on iki otuzdan on on beşi çıkarıyorum. Çıkardığımda burası on beş, iki, iki saat on beş dakika buluyorum. Bakın aradan ilk otobüsle e, ve şuradaki son saatin arasında iki saat on beş dakika var. Şimdi bana verdiği ipucu on beş dakikada bir otobüs hareket ediyormuş. Ne yapacağım? iki saat on beş dakikayı tamamen dakikaya dönüştüreceğim. Çünkü on beş dakikayla bir işlem yapabilmem için bunun da tamamen dakika olması gerekiyor. iki saat on beş dakika kaç dakika yapar? iki saat altmış altmış yüz yirmi. Bir de buradan on beş dakika geldi. Toplamda yüz otuz beş dakika yapıyor. Bakın arkadaşlar ne yapacağım? Elimde yüz otuz beş dakika var. Ben bunu on beş dakika on beş dakika parçalayacağım böyle. Çünkü her on beş dakikada bir otobüs geçiyor. Zamanı on beş dakikalara böleceğim. Böldüğümde kaç bulurum? Kaç kez var? dokuz kez. dokuz kere beş kırk beş. Elde var dört. dokuz kere bir dokuz. dört daha on üç. yüz otuz beş yaptı zaten. Şimdi bu dokuz arkadaşlar bu e, soruda kaç tane on beş dakikalık mola olduğunu gösteriyor. Ama bizden bu saatte kaçıncı otobüs hareket eder diye sormuş. Bunu istiyor bizden. Bakın dokuz tane mola var. Ama dokuz tane otobüs geçmiyor arkadaşlar. Bir önceki sorudaki gibi. Molalar her zaman bir tane daha eksik çıkıyor. O aradaki boşluklar yani. Otobüsümüz bir tane bunun fazlası olacak. Yani on tane otobüs geçer. Şimdi bunu bir şekilde anlatmaya çalışacağım size. Şöyle düşünün. Otobüs geçti. Aradan on beş dakika geçti. Otobüs geçti on beş dakika. Otobüs geçti on beş dakika. Otobüs geçti on beş dakika. Şimdi rastgele çiziyorum bunu. Bakın. Ee, bana on iki otuzda e, kaçıncı otobüs hareket eder diyor. Son olarak şu çizgiler otobüs olduğunu düşünün. Yuvarlaklar mola. on beş dakikalık molalar. Bakın. Şimdi hesaplayın bakalım. Molalarla otobüslerin sayısı aynı mı? Çizgileri sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane çizgi var. Yani altı tane otobüs var. Bu arada bu soruyla alakasız. Sadece benzer bir sorunun örneğini göstermeye çalışıyorum. Şimdi molaları sayalım. Yuvarlaklar molaydı. bir, iki, üç, dört, beş. Gördünüz mü? beş tane mola var.
Yani biz burada dokuz mola bulduk ama dokuz tane mola var ama on tane ara otobüs hareket eder. Çünkü bakın arabadan sonra bir mola daha gelmesi gerekiyor. Bana kaçıncı otobüs geçiyor diyorsa otobüsten sonra molayı sormuyor. Son otobüsü sormuş oluyor. Biraz değişik biliyorum. Bu tarz sorular bu şekilde çözülüyor çocuklar. Bir diğer sorumuz, sabah saat sekiz yirmi beşte okula gitmek için evden çıkan Elif beş saat kırk beş dakika sonra eve dönüyor. Elif saat kaçta evde olmuş olur diyor. Bakın soruda direkt bana beş saat kırk beş dakika sonrasını soruyor. Sonra demek ileri gitmek matematikte, yani toplama işlemi yapacağız. O yüzden sekiz yirmi beş ile beş saat kırk beş dakikayı bir toplayacağız. Toplarsak yetmiş, sekiz, beş daha on üç yaptı. on üç yetmiş diye bir saat yoktu değil mi arkadaşlar? Dakika bölümü altmışı geçince ne yapıyorduk? Bunun içinden bir altmış dakika alıyorduk. Şurada göstereyim. Ve onu saat bölümüne veriyorduk. Otomatik saate dönüşüyor çünkü altmış dakikayı tamamlayınca. Burası on dört on olacak. Cevabımız C şıkkı. Bir diğer sorumuz, yandaki saat bir saatte üç dakika geri kalıyor. beş saat sonra saat kaçı gösterir demiş. Şimdi öncelikle normalde yandaki saatimiz kaç arkadaşlar? Bakın seçeneklere bakın. Öğleden sonraki hallerini görüyorsunuz. O yüzden saatimiz dokuz değil de öğleden sonra kaçı gösteriyor ona göre hesap yapalım. Yani dokuzun üzerine sayacağız. Bakın. Saatim şu an tam dokuz. Normalde bu saat bozuk olmasaydı saat kaçı gösterirdi beş saat sonra? beş saat sonrayı bulmak için beş ile toplayacağım. beş saat ekleyeceğim. on dört sıfır sıfır olması gerekiyordu. Ama bu saatim diyor ki bana bir saatte bir üç dakika geri kalıyor. Arada beş saat var. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Bakın üç dakika geri, üç dakika, üç dakika, üç dakika, bir, iki, üç, dört, beş. Toplamda beş kere üç dakika geri kalacak. Yani beş kere üç ne yapar? on beş yapar. Demek ki on beş dakika bu saati geri götüreceğiz arkadaşlar. on dörtten on beş dakika geri gidelim şimdi. Peki sıfırdan on beş çıkar mı? Çıkmıyor. Ne yapacağız? Komşuya gittik. Komşu bize bir altmış dakika verdi. Burada kaldı on üç. on üçü yazalım. altmıştan artık on beş çıkar. on üç kırk beş oldu saatimiz. Cevabımız B şıkkı olacaktı. Gelelim dokuzuncu sorumuza. Tüketici hakları yasasına göre aldığımız bir ürünü on dört gün içinde iade etme hakkımız vardır. Buna göre yirmi üç sıfır beş iki bin yirmi bir tarihinde alınan bir ürün en son hangi tarihte iade edilebilir? Ürünü yirmi üç sıfır beş iki bin yirmi birde almışız. Bizim on dört gün içinde bunu iade etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yani on dört gün sonrasına gitmemiz gerekiyor normalde düşünürsek, ama şöyle bir durum var. Eğer on dört ile toplarsanız o on dört günlük süreyi tamamen doldurmuş olursunuz ve bulacağınız sayı on dört günden bir gün sonrası olmuş olur. on dört gün içinde iade etmek zorundaysanız bir tane gün bırakmanız gerekiyor. Yani on dört ile değil on üç ile toplamanız gerekiyor burada. Gün, günün altına, ay, ayın altına olduğu için yirmi üçün altına ekledim on üçü. Toplarsak burayı ne olur? otuz altı olur. sıfır beş iki bin yirmi bir. Bakın gün otuzdan büyük olamıyor. Çünkü otuzdan büyük, otuz ve otuzdan büyük olursa otomatik olarak bir ay geçmiş oluyor. Yani biz bunun içinden ne yapacağız şimdi de? otuzu çıkaracağız. Burada kalacak altı. Ne yapacağız bu otuzu? Yan tarafa ay kısmına vereceğiz. Burası sıfır beş iken sıfır altı olacak. Yani bir ay gelecek. iki bin yirmi bir. Cevabımız C şıkkı olacaktı. altıncı ayın altısında artık en son, e, tarihte iade etmek zorunda kalacağız arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı olacaktı. Buradaki sorularımızı da tamamladık. Değişik, biraz zorlayıcı sorulardı. Bir sonraki dersimizde tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.